2 ayın ardından Zula Mobile'e giren Emirhan çok şaşkındır. Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Bok Mobile, pardon Zula Mobile oyunuyla da karşınızdayım. Dostlar bildiğiniz üzere Zula Mobile'ı özledik mi? Yok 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 yok. Zula Mobile artık büyük eleştirileri hak ettin kardeşim. Bugün büyük eleştirilerin kurbanı oldun Zula Mobile. Anne! Arkadaşlar bildiğiniz üzere pas 5. kere mi 6. kere mi yine uzatıldı. Yani bu kadar tutumsuz bir ekip daha hayatımda ömrümde görmedim. Yani vallahi bak ne bileyim oğlum, 90 gün zaten pasın bitişine yazıyorsun ilk başta. Sonra bir hafta kala yine uzatıyorsun. Sonra bir gün kala yine uzatıyorsun. Sonra bir gün kala tekrar. Sonra daha dün 18 saat vardı. Tekrardan uzatmışlar. 2 gün var. 2 gün 18 saati var daha doğrusu. Yani arkadaşlar ben artık bu Zula'ya ne diyeyim ne demeyeyim. Ya hala Zula Mobile oynayanlara da buradan saygılar sevgiler, öptüm hepinize. Neyse arkadaşlar şimdi bunları anlatmadan önce, videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlarım benim, adamsınız. O zaman şimdi yavaştan maçımıza geçelim. Maç içinde oynaya oynaya sizlerle konuşalım dostlar. Evet dostlarım, şu anda 47 saniyenin sonucunda maçımız bulundu Allah'a şükür. Bu arada bu oyun ne kadar değişikmiş lan böyle. Size var ya yemin ediyorum bakın ödülü müdülü bile almaya girmiyorum ha. Yani 3 haftadır oyuna girdiğim bile yok. Hyperfront falan takılıyorum öyle kendi kendime. Zaten bu oyunda da bir gelişim hala yok dostlar. Hala 2 vs 300, bak bak maçın başlangıcına bak. Allah'ım 3 vs 2 maç başlıyor, delireceğim yemin ederim artık oyunda. Yemin ederim bakın arkadaşlar oyuncu kalmamış ya oyunda. 3 vs 3 maç atıyoruz ya, böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Herhalde günde bir 100-200 kişi anca giriyor. Onlar da çok para yatırdıkları için paralarının boşa gitmemesi için arkadaşlar. Ya bu arada benim aim'im 0. İlk kanı da ben çektim ama nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptık bir şeyler. Hocam short'tan yine ses aldım. Dostlar şimdi bu oyunun gelişmesine gelirsek bu oyun gelişmeyecek. Çünkü bakın şu anda ekranda bir resim var, görüyorsunuz. Bu resimdeki minimum süre 3-4 ay arkadaşlar. Hani size diyorlar ya yok klan gelecek çok yakında, yok oda kurma gelecek çok yakında, yok odur yok budur. Bunların en yükseğinin %80 yazanı var ya, onun gelmesinin minimum süresi arkadaşlar en az 3-4 ay. Yani siz daha düşünün, en az 6 ay oyunun düzelmesi için beklemeniz lazım. O da adam akıllı yani en kötü. En iyi ihtimalle 6 ay beklemeliyiz. Onun dışında 3 yıldır hala aynı olan, hala yeni bir haritası olmayan bir oyunu hala oynuyoruz arkadaşlar saçma bir şekilde. Mert eline sağlık, mükemmel vurdun. Mua.
Yani dediğim gibi arkadaşlar 3 yıldır hiçbir değişiklik olmayan bu oyuna saygılar sevgiler. Zula Mobil seviliyorsun, Allah belanı versin. Yani şimdi 2 gün sonra pas gelecek diyorlar. Yani pası da lastik ettiler resmen dostlar. 6 kere pas uzatıldı. Yanlış duymadınız ya, hangi bir rezillikte böyle bir şey gördünüz ya? 6 kere pas uzatılır mı? En azından de ki pas getiremiyorum abi. İdare edin 1-2 hafta. Yani adamlar bir gün uzatıyor, ertesi gün tekrardan uzatıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Çok saçma salak şeyler dönüyor arkadaşlar açıkçası. Ben anlamadım gitti. Onun dışında şey yazıyorsunuz. Zula Mobil çek yoksa abonelikten çıkarım. Yok Zula Mobil için seviyorum ben seni falan. Kardeşim Zula Mobil'in kendine ayrı yok. Sana mı ayrı olacak anasını? Zula Mobil'i sanki Allah kitap peygamber gibi böyle savunmayın abi bana Zula Mobile'i. Oynamıyorsak oynamıyoruzdur. Bir bildiğimiz vardır. Siz böyle oyuna yüz verdikçe zaten oyun bir daha hiç adam olmaz ha. Yani ben yeni pasta böyle güzel skinler falan olmazsa ben bu pası açmayı düşünmüyorum bile o derece dostlar. Yani siz de açmayın pası, boş verin yani, cidden bak ha. Bu oyunda pas açacağım mı giderim bir tane zurna döner yerim lan. Yani o derece istemiyorum artık bu oyuna para yatırmak falan ama yani oyun gelişse gerçekten güzel şeyler yapabilir bak, onun arkasındayım ama oyunun geliştirici ekibi ya birisi sigara içerek geliştiriyor ya birisi şarap içerek geliştiriyor ya birisi uykudayken oyunu geliştiriyor.
Bombayı kur ve patlat.
Artık ne yapıyorlar bilmiyorum ama dostlar cidden şu oyuna adam gibi bir bakım gelmesi lazım ya. Yani oyun harbiden çok uzattılar abi. Böyle bir şey olamaz ya. Ciddi manada büyük saçmalık var. Ya madem uzatıyorsun bari platin eklenti kasası falan ver. Oğlum ben Kürdüm, ne yaptın lan öyle? Onu ne avradını, adam bir bombayla almadı daha doğrusu değil mi? Şeyle almıştı. Ya helal olsun dayıoğlu, güzel oynadın.
Bomba kuruldu.
Şimdi ben bir tık burada pusacağım. Bir tık burada pusacağım. Zaten onlar uzundalar. Kanka yanlış kişiye sıkıyorsun ama olsun. Güzel.
Roller değişiyor.
2-2. Yani 3 haftadır oyuna girmiyorum dostlar. Eğimi falan görüyorsunuz. Oyuna bir yandan üzülüyorum. Gerçekten yani 2,5-3 yıla yakındır.
Bomba bölgelerini koru.
Emek veriyoruz bu oyuna. Yani ne bileyim paralar yatırıyoruz ve oyunun hala bu durumda olması gerçekten bize yapılan en büyük saygısızlıktır dostlar. Ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum ama siz oynamaya devam edin. Abi Zula çekmezsen abonelikten çıkacağım, videoya dislike atacağım derseniz deyin. Zaten videoya dislike atılmıyor diye biliyorum ama neyse. Dostlar bu arada evet görüyorsunuz internetim çok iyi olmasına rağmen şu anda bağlantı kesildi. Mükemmel oyununuz var Zula Mobil. Dostlar şu anda tekrar bir maçımız bulundu. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Ulan Valorant'ta bile bu internetle en fazla 40 ping alırken yani Türk yapımı bir oyunda nasıl böyle bu kadar fazla ping alıyorum ben de anlamış değilim. Güzel, aldım killimi hemen. Yani arkadaşlar inşallah oyun güzel yerlere gelir. Tek temennimiz bu ama ben hiçbir şekilde inanmıyorum bakın. Yani ne bileyim oyun gelişir falan dersiniz. Ben inanmıyorum öyle şeylere artık. 2,5 yıldır, hatta 3 yıla gidiyor değil mi? 3 yıldır beta'da olan bir oyun. Bilmiyorum abi, inşallah güzel yerlere gelir. Gönlü bahtı açık olsun bu oyunun, ne diyeyim. Lan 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 manyak, ne ara geldin? Güzel vurdum ha, vallahi güzel vurdum. Şimdi buradan gelirse şu flash'ın bir yesin diyeceğim. Flash da yanlış yere gitti.
Kanki selamünaleyküm. Kanki gel gel. Buradayım lan burada. Allah seni ne yapmasın ya. Birader bizim adamı vurmuşsun ya sen. Ne oluyor ya? Ne oluyoruz? Allah Allah, elinize sağlık. Yani beyler ben gerçekten artık haz almıyorum bu oyundan. İnşallah yenilik güzellik gelir. Yani oyuna gelecek en kötü şeyin 3-4 ayı var. Düşünseniz abi 3-4 ay ya. Bir de yok yakında diyorlar, yok uzakta geliyor diyorlar. Oğlum bunlar hep yalan ya valla. Yani inşallah diyelim gelir de güzel toplu çektim ha. Güzel toplu katliam çektim. Bu ne lan? Oha oha, odamdaki pink mi artık oyunun bug'ı mı bilmiyorum ama oyun yine saçmalıyor. Dostlar gerçekten siz de şöyle hala oyunu böyle seviyor musunuz? Böyle canlı canlı oynuyor musunuz ya? Merak ediyorum da. Böyle Zula Mobile canlıdır falan diyor diyen var mı hala aranızda? Zula olmazsa yapamam falan. En sevdiğim oyun hatta Zula diyen var mı? Yani bu kadar cahil takipçim yoktur diye düşünüyorum ama inşallah yoktur arkadaşlar. Güzel kasabımızı da çektik. Bu arada hepinizi ayrı ayrı seviyorum dostlar. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın, cansınız. Ben kendi öz eleştirimi yapıyorum dostlar burada. İsteyen inanır, isteyen inanmaz, isteyen katılır, isteyen katılmaz. Ama şunu söylemem lazım ki Zula gelişmiyor abi. Zula hiçbir zaman gelişmiyor. Oyuncularına değer vermiyor. Anlamıyorum abi ben artık. Ne bekliyorsun Zula? Ya var ya 25-30 bin TL yatıran tanıdığım var bu oyuna ya. Cidden bak şaka gibi ha. Lan sadece o parayı alsan yeni harita falan yapardım bu oyuna yani. Neden gelişmiyorsun Zula ya? Vallahi billahi oğlum artık ne ölümsüz müsün kanka, bu ne? Adam 8 günlük ölümsüzlük almış ha, hayırlı olsun. Şuradan hemen Guest Reis'in yanından bir gidelim. Yok oradakini alamayız derken belki bir bomba tutturursak güzel olur. Gümle yok, bomba da işlemedi. Hocam selamünaleyküm, göster göster. Hop, aa hıyar çıktı. Ne güzel sprey transfer be. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Artık bu pasın lastik olmasından, güncellemenin, bir de şey diyorlardı ha. Zula'ya artık aydan aya güncelleme gelecek düzenli olarak. Ne ayı anasını, bir yıl oldu hala güncelleme yok lan ortada. <laughs> Ulan bir de diyorlar ki aydan aya güncelleme gelecek. Vay be. Ulan ne hayallere kaldık. Neyse zaten Valorant Mobile falan çıkınca Valorant Mobile oynayacağız dostlar. Yani şahsen ben oynayacağım. Valorant Mobile varken de hala Zula Mobile en iyi, Zula Mobile oyna, Zula Mobile kraldır yazmayın bana. Yani zaten takmıyorum bir arkadaşlar artık öyle yorumları. Seviliyorsunuz, cansınız. Oğlum nasıl çalındı? <gasps> Güzel güzel. Şöyle bakalım buradaki rakiplerin de takımımızın da eline sağlık diyelim. Cansınız. 45'e 31'lik bir skor var arkadaşlar. Hemen bu maçı da bitirip videomuzu kapatalım Allah'ın izniyle. Nereden sıkıyor lan o? Aa araya pusmuş. Vay. O zaman sen bir DSR'ın gazabını gör ya. Vallahi 3 haftadır oyunda da yokum artık, DSR'la ne yapacaksam.
Burada mı? Yo. Hocam artık bir DSR show yapmak istiyorum. Bir gösterin. Aa, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Oo. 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 Biri daha geliyor. Yok lan buradan geliyor. Dur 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 dur. Oo. O, lan oğlum ya. Tüh, gelseydi güzel olurdu da olmadı. Son kill. Son kill'i ben alayım ya. Son kill'i lütfen. Ben aldım ben aldım ben aldım. Haydi bakayım son kill'i. Allah Allah. Lan adamdaki bug'a bak. Öl Ha abi son kill'i almışlar bile. Ben de dedim yine saçmaladı oyun ha. Neyse, iyi kötü bu videomuzun da, bu yorum videomuzun da, bu öz eleştiri videomuzun da sonuna geldik. Sizlerden de birkaç cümle almak istiyorum dostlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cümlelerinizi de yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.